Trabzon'da kırk üç kilometrelik GÜNEY Çevre Yolu'nun temeli bir Mayıs'ta atılacak. Akçaabat'tan Arsin'e kadar olan kırk üç kilometrelik GÜNEY Çevre Yolu'nun yapımına başlanan on altı kilometrelik ilk etabında incelemelerde bulunan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Salı günü müjdesini verdiği projenin ilk etabında çalışmalara başladıklarını belirtti.
Arkamızda hummalı bir çalışma başladı gördüğünüz gibi. Salı günü müjdesini verdik. GÜNEY Çevre Yolu çalışmalarına başladık. İnşallah bir Mayıs itibariyle de arkamızda gördüğünüz hazırladığımız yol projesinin ilk aşaması olan Karadeniz sahil yolundan ayrılmış kesimindeki çalışmalarımızın temelini atacağız.
AK Parti Trabzon Milletvekili adayı olan Bakan Karaismailoğlu, projeyle Karadeniz sahil yolu trafiğinin rahatlayacağının altını çizdi.
kırk üç kilometre uzunluğunda Akçaabat girişinden başlayıp Arsin'e kadar uzanan devasa bir proje. Özellikle Karadeniz sahil yolunu oldukça rahatlatacak ve bölgemizdeki trafik sıkışıklığını ortadan kaldıracak çok kıymetli bir iş. İnşallah bu projelerimiz, diğer mega projelerimiz, diğer alt e, projelerimizle birlikte Trabzon şahlanacak, Türkiye şahlanacak. bir Mayıs Pazartesi günü Akçaabat Mersin'de GÜNEY Çevre Yolu'nun açılışına bütün Trabzonluları bekliyoruz.